Sevgili Uyan Türkiye izleyicileri, hepinize günaydın. Şimdi sizinle bir memleket turuna çıkacağız. Ben Hilmi. İlk durağımız Karabük. Mesut Yar'la geçen haber merkezinde otururken bir anda telefonum titredi. Toplantıda olduğumuz için titremeye aldıydım telefonu. Neyse bir açtım, Karabük'ten arıyorlar. Güya bir adam soğutuculu tabut yapmış. Soğutuculu tabut bak. Ya önce dedim ki olur mu öyle şey? Ölüler dik frize müfrize olur mu? Ölü bu yani, yaprak sarması mı? Ama sonra haber değeri var diye Karabük'e geldik. Şimdi olay yerindeyiz, evet. Sevgili seyirciler, evet, Karabük'ün Bağısı Sanayi Sitesi'ndeyiz. İşte bu dükkanda yapılmış. Gördüğünüz bu dipfriz soğutucu tabut bu. Ölüyü bunun içinde saklayabiliyor musunuz? Ölüyü saklayıp ne yapacaksanız. Neyse efendim, şimdi olayla ilgili detaylı bilgiler almak için bunu üreten iki ortak, iki mucit, Mesut ve Melih arkadaşlarımıza döneceğiz. Evet. Selamünaleyküm Mesut abi. Galiba dükkan senin dükkan, dükkan kira mı?
Evet.
Ölüleri dipfrize niye koyun abi?
Bunun büyük bir ihtiyaç olduğunu, küresel ısınmayla beraber
Evet. Küresel ısınma bak sen.
insanların sevdiklerini bir gece olsun, iki gece olsun evlerinde bekletebilmek isteği, ancak ölülerimizin herhangi bir şekilde bozulmaları veya kokmalarından duyulan endişeyle hastane morglarında çok sıkıntılar ve çileler çekildiğini biliyoruz.
Abi niye bekletelim abi? Psikopat mıyız? İnsan ölüyü evde niye bekletir abi? Ölü gömülür. Anladım. Peki abi, millet meraklı mı böyle evinde ölü bekletmeye, dipfrize yaprak sarması koyar gibi? Yani bu ölüm işine nasıl şey yapacaksın sen? İnsan öldükçe mi senin işler açılacak?
Elbette ki ölüm bizim için bir kaçınılmaz olgu.
Ölüm anlar Emre abi.
Doğduk, öleceğiz ama bu konuda gerçekten gerçekten insanların büyük bir ihtiyacı olduğunu, belediyelerin, derneklerin, toplumumuzun, camilerimizin böyle bir yerde karşılayabileceğimizi düşünerek bu soğutmalı ve hakikaten kullanışlı tabutu imal
Tabi tabi. Evet, ölmeye çok ihtiyacımız var abi. Doğru söylüyorsun. Evet. Valla.
ettik diyelim.
Bak söylesem yapmışsın yani abi. Çok güzel olmuş. Valla sana şöyle söyleyeyim, bu bir hafta yat bunun içinde ya. Öl bir hafta yat, kokmazsın. Süper tabut. Evet efendim, olay yerindeki incelemelerimiz sürüyor. Şimdi bu Mesut Bey'in ortağı, tasarımcı, soğutmacı arkadaşımız Melih'le beraberiz. Selamünaleyküm Melih abi. Anlat bir, nasıl oldu şimdi bu iş?
Mesleğim soğutmacılık olduğu için bu işle iştigal etmekteyim.
He, arkadan klima sesi geliyor zaten, diyorum. Evet.
İnsanların böyle bir şeye ihtiyaç hissettiğini düşüncesiyle uzun süredir böyle bir tasarım halindeydim.
Abi bu ölmeye ihtiyacı nereden çıkardınız ya? Tasarım halindeydim bak sen.
Bu projeyi biz burada Karabük'te gerçekleştirdik. İnsanların hizmetine sunmak üzere.
Evet.
Soğutma sistemli, izolasyonlu.
Bak. Vallahi bir şahane yapmışsın da aslında var ya, sen buna bir yatak döşek atsan, buna yazın günü sıcakken girilir vallahi bu tabuta. Diri diri de girilir yani. Yatarsın sinek girmez, sıcak girmez. Yalnız abi sana bir şey söyleyeyim, senin iş biraz sakat ya. Vallahi. Yani şimdi öleceksin, evde ölü saklayacak kadar psikopat olacaksın. Geleceksin senden bu tabutu para verip alacaksın.
Evet.
Abi biraz Allah kolaylık versin ya, ne diyelim. Evet sevgili seyirciler, gördünüz adam ölüden para kazanıyor. Dipfrizli tabut. Ama şimdi Hilmi ile buram buram Türkiye'de yeni bir adresimiz, durağımız var. İstanbul'da bir kekeme merkezindeyiz. Ben şimdi hemen kısaca buranın olayını anlatayım size. Şimdi kekeme misiniz? Küçüklükten beri böyle korktuğunuz yüzünden konuşmanız böyle olmuş. Buraya geliyorsunuz ve kekemelikten 15 günde kurtuluyorsunuz. Buranın olayı bu. Şimdi buranın müdürü İsrafil Hancı ile konuşacağız. Hocam olayınız nedir? Kekemelik nedir? Oradan başlayalım.
Kişinin daha önce yaşadığı psikolojik nedenlere çoğunlukla dayalı olan konuşma bozukluğunu eğitimle düzeltiyoruz.
Evet. Hı.
Susma döneminde daha önce yanlış konuşmasını unutturup yeni bir alışkanlık olgusunu aşılamaktır.
Çok güzel. Hı. Peki hocam genelde nasıl müşteri geliyor?
Toplum karşısında konuşma, telefonda konuşma, sınıfta kendini ifade etme, buradayım deme, dolmuşta ineceği söyleme, mağazadaki isteyeceği şeyi alma olgularında takılmalar oluyor.
Yani müşteri hasta. Oo. O da
Genelde yaşanılan şey, bu olguları ortadan kaldırıp düzgün ve akıcı konuşmayı ve özgüven kendilerine sağlamayı.
daha ne kaldı abi? Her şeye takılıyor o zaman bu, ne konuşuyor? Anladım. Peki şimdi müdür birkaç hasta görelim. Yani nasıl oluyor? Nasıl düzelmiş konuşmalar? Önceden kekeme olup şimdi düzelen hastalar bakıyoruz, evet. Kardeş selamünaleyküm. Nasıl oldu? Nasıl becerdin bu işi? Nasıl başardın? Bir anlatır mısın duygularını?
Kendi kendime soruyordum.
O ne lan?
Ben acaba bunu başarabilecek miydim?
Başarmışsın, başarmışsın.
Ama şu anda hiçbir soru yok kafamda.
Kafanda sorun yok. Anladım abi, anladım. Anladım. Neyse geçmiş olsun, geçmiş olsun. Diğer hastamızı alalım. Evet genç, senin görüşlerini alalım bu konu hakkında.
Hem böyle yavaş konuşmak kalıcı bile olsaydı benim için sorun olmazdı.
Evet. Ehe. Allah korusun kalıcı aman, Allah korusun. Allah korusun.
Kekelemektense derdimi böyle yavaş ama akıcı bir şekilde anlatmak çok daha güzel.
Ehe. Yavaş ama akıcı. Evet, çok akıcı oldu, evet. Sıradaki hastamızı alalım, gerçekten çok güzel. Sarı fırtına söyle bakalım ne oldu?
Çok rahatım.
Evet. Senin tedavi daha bitmemiş galiba. Tedavi devam etsin. Evet diğer arkadaş.
Yani şimdi ben okula Önce kendime bir şey çizdim.
Hay maşallah. Ne sordun?
Dedim ki herkes hızlı konuşuyor.
Çizdin.
Hiçbir, yani herkes aynı. Hızlı konuşuyor ama benim onlardan bir farkım var.
Hakikaten herkes aynı, doğru lan. Koçum benim be.
Yavaş konuşuyorum. Ve onlardan ben onlardan bir adım yani bir adım öndeyim.
Senin ağzını öpeyim senin ya, farklısın. Evet, golf sahasına isyan eden köylüler için kahvelerine geldik onların. Selamünaleyküm. Dayılar. Duymuyorlar bak, dinliyorlar. Dayı selamünaleyküm.
Takviye çalışmalarına özen gösterilecek. Gerekiyorsa
Şimdi kahveye gittik de buranın olayı ne, bir bilen anlatsın bunu ya. Bir genç arkadaş yok mu? Okumuş biri. Ha hay ağzını öpeyim, hadi anlat bakalım ne oluyor köyde, niye golfe kaçtınız?
filan dışarıdan temin şeklinde hesaplamalarda belirlenecek aralıklarda şekilde yakın bir kanalizasyon sistemine deşarj edilerek bertaraf sağlanacak.
Evet. Evet. Kanalizasyon, deşarj, evet. Gördüğünüz gibi kanalizasyon diyor, deşarj diyor da dayılar pek anlamıyor gibi geliyor bana açıkçası, ben de anlamadım.
Proje kapsamında yer alan yapay göllere verilecektir. Böylece sulama ve drenajdan kaynaklı su kaybı engellenmiş olacaktır. İşletme aşamasında da yine aynı şekilde
Evet, gördüğünüz gibi burada Çevre Orman İl Müdürlüğü Çamlıköy'üne, Bodrum'un Çamlıköy'üne ÇED'le beraber bir toplantı düzenliyorlar. Konuşmalar sürüyor burada. Dayılar pek anlamıyor.
başlıklar halinde.
Dayı. Dayı.
Hangi teknolojiyle doğal göle çevireceğinizi merak
Evet, teyzemiz çok önemli bir soru sordu hakikaten.
Yani şimdi şöyle, proje belli bir zaman sonrasında doğal göle dönüşümü söz konusu olabilir.
Yani sizlerin de bilmediği bazı alternatifler var.
Kızım yeme dudağını.
Biz tabii göletleri golf sahalarında, yani hepimizin bildiği gibi şu anda
Yeme. Mikrop kabarsın. Mikrop kabarsın. Şimdi bak, bunun adı Turgay. He. He, bu buraya köy golf sahası yapıp bu köylüleri burada mağdur edecek adam bu işte bu.
yani
Haberin kötü adamı bu.
bu projenin sınırıdır.
He.
Dolayısıyla bunun altındaki olan bir proje söz konusu değildir. Yani yapılacak olan bu bölge için bizim arazilerimizin olduğu yer İlmene tarafı
Yarın oralarda alırsınız elimizden. Ben biraz da köylere fişekliyorum sevgili seyirciler. Köylere fişekliyorum bu adama karşı.
söylüyoruz. Hayır. Bu köy niye Pınarlı Dönem diyoruz?
Birader sana bu kadar söz hakkı verdik.
Teras yapısı şu andaki kapılarımız bu köy ve Pınar.
Seni kesmemiz gerekiyor. Yeter. Ya kardeşim bir sus.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Bir de biraz da halk konuşsun ya. Teyzem konuşsun ya.
Bu arazilerin olduğu yer
Abi kurban olayım. He, teyzemi konuştur.
Bodrum Belediyesi'nin mücavir sahası içerisindedir.
Evet.
Bir kere bu.
Teyzem konuş, susma teyzem.
Dolayısıyla buranın her türlü imarla ilgili olan konuları öncelikle Bodrum Belediyesi'ne müracaat ediyoruz.
Bak hala konuşuyor. Bir de halkı savunuyoruz dersiniz. Halk konuşmuyor, şu konuşturmuyor halkı şurada.
Ancak
Ya bu adamlar neyin nesi dedi.
He konuş teyzem.
Bizi de kandırdılar onlar. Bu adamlar neyin nesi?
He söyle.
Geldiler 3-4 tane beyefendi oraları ölçüyorlar. Gittim hoş geldiniz, safa geldiniz beyefendiler dedim.
Kelle namussuzlar.
Ne yapıyorsunuz siz buralarda dedim.
Aslan teyzem.
Bize dedi, biz dedi buraları ölçüyoruz. Ne için ölçülüyor dedi. Hatta toprağa taşa çaktılar demir gazı.
He.
Toprağa çakmayın dedim. Hayır hayır teyze dediler. Sizin için oranızda dediler bize.
İyi demişsin teyzem, iyi demişsin.
Neden dedim ben? Sizlerde dedi tapunuzu alacaksınız.
Niye?
Bu dedi tapu işisi dediler bize. Neyse aradan geçti.
Görmüyor musun şu dürzüleri, soykaları?
Bana böyle kol saldı şuradan buradan laf gelme var.
He? Bak sen.
Gittim tapu kasturasına Bodrum'a gittim sordum. O da dedi ki teyze dedi biz böyle bir şey göndermedik.
İlim elimi mi oldum ha?
Böyle bir şeyimiz yok. Sana ne dediler dedi aynı sözü söyledi.
Ay iyi yapmışsın teyzem.
Bizim buralarımız ölçüyor, küçük bir yer bu.
He?
Buralarımız ölçüyor bize böyle dediler. Milas'tan geliyor, arabasına baktım Milaslı.
He plakası.
Sonra ne oldu bana dedi.
He.
Biraz sonra çıktılar geldiler, 3-5 ölçücü yine oraları ölçüyorlar. Ya böyle ne ölçülüyor buraları?
Namussuzlar teyzem, namussuzlar bunlar.
Sonra çıktılar geldiler, turizme kalmış. Teyze anladık bilmedik.
Vay vay vay.
Biz bunu teşekkür ettik.
Teyzem bunlar bizi konuşturmayacak gene. Gel dışarı ben konuşacağım, gel dışarı benimle.
Kabul etmiyoruz.
He teyzem şimdi dışarı dışarıda, söyle sakin sakin.
Kabul etmiyoruz. Biz kol sahasını kabul etmiyoruz. Şimdi zaten küçücük bir yerimiz.
En
Bu kadar güzel duvarlıklarımız var, zeytinlerimiz var, çamlarımız.
kurban olayım teyzem senin zeytinle çamına da haber bitmek zorunda. Sevgili seyirciler, Uyan Türkiye'nin ben muhabiri Hilmi, Buram buram Türkiye'de bugün 3 temayı inceledik. Yurdun 3 bir yanına gittik, 4 bir yanı olacak bu yakınlarda. Ve size şunu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi memleketin sorunlarına böyle samimi bir üslupla, böyle sıcakkanlı temaslarla gidiyoruz. Mesut Yar, söz sende.